Her yıl kış aylarında görmeye alışkın olduğumuz grip hastalığı geçtiğimiz yıl Covid-19 pandemisi nedeniyle etkisini yeterince gösterememişti. Ancak bu yıl Covid-19 vakalarında geçen yıla göre azalma söz konusu olmasıyla grip hastalıklarının sayılarında bir artış söz konusu. Durum böyleyken grip aşısının olunması her zamankinden çok daha önemli hale geldi. Özellikle kritik hasta grubunda ve Covid-19 enfeksiyonu sırasında solunum yolu hastalık yükünü azaltabileceğinden dolayı çok daha önemlidir grip aşısı olunması. Kimlere grip aşısı olunmasını özellikle öneriyoruz? 65 yaş üstü bireyler, gebeliğinin ikinci, üçüncü trimesterinde olanlar, emzirenler, 6 aylıktan daha küçük olan bebeklerin bakımından sorumlu olan ebeveynler ya da bireyler, astım, karaciğer hastalığı, böbrek hastalığı, ileri kalp hastalığı ve diyabet gibi kronik hastalıkları olan ya da bağışıklığı düşüren tedaviler ya da hastalıkları olan bireylerin, sağlık çalışanları, öğretmenler gibi risk altında olan meslek gruplarının her yıl yaptırmasını kesinlikle öneriyoruz. Ancak özellikle son yıllarda pandemiyle birlikte öneriler şu yönde: grip aşısı ile ilgili herhangi bir yapılmasında sakınca olmayan bütün herkese, bütün bireylerin her yıl grip aşısı olması önerilmektedir. Unutmadan şunu da eklemek istiyorum. Peki grip aşısı olmasını önermediğimiz kimler var? 6 aydan küçük bebekler, yumurta alerjisi olanlar, grip aşısıyla alerjisi gelişenler ve aşıdan sonra nörolojik hastalık gelişen bireyler, ateşli aktif enfeksiyonu olan bireylerin aşı olmalarını önermiyoruz.